Arkadaşlar merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Zooba'da karakter yükseltme serimizin devamını Lizzy ile çekiyoruz arkadaşlar. En son sandık açılımı yapmıştık. Sezon sonundaki sandıkları açmıştık. Baya güzel bir para gelmişti. Yaklaşık 68K gibi bir param vardı. Ve son olarak görmüş olduğunuz gibi düz hesap 465,5 bin altınımız birikti. Ben de yorumlarda size sormuştum zaten rutin olarak sandık açılım videolarının sonunda. Hangi karakterimi 15'e veyahut da 16'ya atmamı istiyorsunuz diye. Çoğunluk Lizzy demiş abi. Ben de Lizzy'ye gerçekten yani Lizzy'yi oynamayı seven biri olarak hem support rolünde hem atak rolünde oynamayı seven biri olarak yükseltmeyi düşünüyordum zaten. Sizlerin de bu yorumlarını görünce okuyunca mutlu oldum. Direkt yükselteyim dedim. Güzel güzel de karakteri yükseltme serimizin devamını Lizzy ile çekmiş oluruz diye düşündüm. Şimdi ilk önce bir bakalım abi. Karakterimiz 14 levelken sağlığı 14.592'ymiş. Hasarı ise 22.078'miş. Şöyle 15'e atarsak 5457 hasar geliyormuş. 3638'de sağlık geliyormuş abi. Şöyle bir bakalım abi, 15 seviyede kullandığı savaş aletleri hangisi daha fazla vuruyor, hangisi daha fazla hasar yüklenmesi oluyormuş. 2274'te yaymış abi. Demek ki yay Lizzy'de en fazla vuran saldırı ekipmanıymış. Hadi bakalım abi, şimdi şöyle 200.000 altın vererekten 14'ten 15'e Lizzy'mizi atıyoruz arkadaşlar. Zaten solda görmüş olduğunuz gibi tuzakçı destek olarak geçiyor. Baya baya hem tuzakçı hem de support rolünde oynayacağınız, herkesin de sevdiği bir karakter. Hem tatlıyla hem oynanışıyla. O zaman ben 200.000 altında 15 seviyeye basıyorum Lizzy'mizi. Kanalımıza, hesabımıza hayırlı uğurlu olsun diyerekten bastım abi. Yani 15 gerçekten Lizzy için hak edilen bir seviye. O yüzden hiç pişman değilim. Hemen bakalım, 18.230 sağlık olmuş. 27.535 de hasarı olmuş. Toplamda 11.369'a çıkmış hasarı. Bomba hasarı 6.821. Mızrak ise 9.095. Bombası burada en az vuran ekipman olduğu için ben de şey yaptım arkadaşlar. Hem misket bombası hem de molotof bombasıyla bu 6000 olarak vuran bombayı baya baya bir 11'e 12.000'e falan çekmeye çalıştım da çekmişimdir. Yani baya baya sağlam vuruyor molotof bombasıyla misket bombası kombosu. Bu arada ben şimdi birbirinden güzel 3 savaşa gireceğim. Şu sandığı da bir yandan açmak istiyorum. Eğer kafanızda Lizzy nasıl oynanır diye soru işaretleri varsa, yeni çıkardıysanız veyahut ne bileyim oyuna yeni başladıysanız %100 kartlar kısmında nasıl oynanır serisini ben oraya bırakacağım. O kartlar kısmına koydum. Karakter nasıl oynanır serisinde istediğiniz karakterin oynayışına tıklayıp onları da izleyip kendinizi geliştirebilirsiniz. Baya baya sağlam kupalar, sağlam etkinlikler kasabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle Lizzy'yi izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü canı bayağı az olduğu için herkesin de böyle kolay kolay oynayabileceği bir karakter değil haliyle. O zaman lafı daha fazla uzatmayalım. Ben ilk savaşıma geçiyorum. Size daha fazla bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız ve ekstradan da beni desteklemek istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve son olarak attığım videolardan haberdar olmak amacıyla zil bildirimlerini açabilirsiniz. O zaman ilk savaşımıza geçelim. Herkese iyi seyirler. Evet, ilk savaşımız başladı. 15'lik moddayız abi. Hiç sıkıntı yok. Şöyle Güzel güzel 15 seviyemizin tadını çıkaralım abi. Bize bayrak çekeceklerdir. Bize takım olmak isteyeceklerdir. Tabii ki de hiçbirine karşılık vermeyeceğim. Çünkü videodayken hiç kimseye müsammam yok. Bak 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 bak. Oğlum daha 10 levelsin. Bu neyin kafası lan? Adam vallahi yürek yemiş gençler. Güzel ama he. Cesaretini takdir ettim herifin. Bak görüyor musunuz? Molotof'um adamı bildiğiniz eritti ya. Bildiğin eridi adam. Camman da yenileyemedi. Aa bak şu aramıza duvarın girmesi gerçekten hiç güzel olmadı. İşte bak böyle durumlar çok tilt abi. Seni ben öldüreyim. Lan son anda kaçtı herife bak. Araya duvar giriyor. Uzak dövüş karakter olmadığınız için o aradaki duvarı bir türlü aşamıyorsunuz adamla vs atmak için. O şekilde kötü sonuçlanabiliyor. Bu arada altta bir tane Nix öldü abi efsanevi korumaya. Vallahi efsane helal olsun. Bildiğin takır takır indirdi Nix'i. Burada paşa paşa duruyor. Bak canı manı da hiç gitmemiş, görüyor musunuz? Efsanevin zaten hasarını görürseniz abi. Yani görüyorsunuz da görürseniz değil. Ne kadar vurduğunu hesaplayabilirsiniz. Oğlum sen ne yapıyorsun sabahtan beri burada? Allah Allah. Öl git işte. İlla ben mi öldüreyim? Bunu mu istiyorsun? Lan efsanevi öldüremeden oyunu bitireceğiz. Yemin ediyorum ya. Şuna bak. Bu da öldü mü? Şöyle bir tane sallayayım. Tamam. Vurdum vallahi. Çok da sağlam vurdum. Bu herifin canı bitmiyor yalnız he. Gençler. Fark ettiniz mi? Vallahi vallahi bitmiyor adamın canı. Tamam, o aldığı canı ben direkt geri aldım ve ekstradan da efsane bombamızı almış olduk. Bakalım bu oktan kaçabilecek misin? Yok, ben de öyle düşünmüştüm. Kaçamazsın kardeşim. Ya gerçekten canı manı az olmasına rağmen o kadar vuruyoruz. Direkt sağlığını yeniliyor abi. Onun dışında sağlığı artı 3K arttı. Yani bu ne demek? En az böyle bir iki vuruşta hayatta kalabilir bir sağlık demek. Hasar zaten gözle görülür şekilde artmış. Baya baya sağlam sağlam hasarlar veriyoruz. Hadi bakayım. Son 3 kişi. Şurada 12 seviye Jade var. Adam direkt bayrak çekiyor. Sesten anladım. Görmedim de. Oradan gitmeyelim abi. Ateş artı Jade'in çalı koştu bizi bayağı sıkıntıya sokar orada. Alan tam Jade'lik bir alan. Ben hemen şöyle bir pusu kurayım abi. Tuzakçı desteğiz zaten oyunda dediği gibi. Çalıları zaten Jade görmüyor. Umarım çalı koşusu vardır. Çalıdan çalıya geçerken benim tam şu ortaya kuracağım bombalara takılır da can verir abi. Tam şuraya kurdum, tamam. Oyunun küçülmesi bekliyorum. Yani direkt gidip millete kafada atabilirdim arkadaşlar ama hiç gerek yok. Şöyle hem arkama hem önüme yumurta yığınağı yapıyorum. Gelen direkt bassın ölsün istiyorum.
Evet abi, alan iyice küçülüyor zaten. O Jade şimdi çalıdan çalıya gelecektir. Bak ben ses duydum. Sağda bir tane kutu kırıldı. Yine bir kutu kırıldı. Evet, Jade geliyor. Gel lan bana gel. Gel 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 gel. Gel bana gel. İkisi de Jade'miş bu arada. Biri yakalanacak abi bu tuzaklara. Benim umurumda değil vallahi. Biriniz yakalanacaksınız. Yerimi belli etmiyorum ki. Çünkü yerimi belli edersem buraya yumurta koydum anlaşılır. O yüzden beni görmesinler. Çalıdan çalıya koşarken direkt bassınlar, can versinler. Ama büyük ihtimal birbirlerini öldürecekler. Hadi be kardeşim bak. Biri şurada. Biri şurada. O yüzden hiç vurmuyorum. Aa, bu şeymiş lan. Bakmış. Jade değilmiş. Gel bak, gel. Gel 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 gel. Gel direkt bak. Şuraya kafayı koy, direkt öleceksin. Şuraya bir kafa at abicim. Şuraya da biraz koyayım. Tamam, bayağı burada yığınak yaptım he. Vallahi billahi bayağı bayağı yığınak yaptım. Adamları ben bu tuzağa yakalandıracağım abi. O kadar emek verdik. Boşa gitmesin. Hadi kardeşim. Gelin biriniz. Hoppala. Sen de gel. Oğlum bu kadar yığınak yaptım. Gel işte. Tamam, bunu da öldürdük. Allah'tan en azından bir tanesini öldürdük de boşa gitmedi abi. O kadar yumurta, o kadar yığınak. Adam bizi görmedi. Tak diye çalıya girdi. Patates oldu çıktı tabii. İlk savaşımızı gerçekten çok mükemmel ve kolay bir şekilde tamamladık arkadaşlar. Şimdi hemen beklemeden Liz ile ikinci savaşımıza geçelim. Bakalım ikinci savaşta ne tarz rakipler gelecek. Ama Liz her türlü bunların üstesinden geleceğini ben eminim. O zaman ikinci savaşa geçebiliriz. Evet, ikinci maçımız başladı abi. Oo, altta efsane var ya, bomboş abi. O Jade'in yerinde olsam direkt kimse gelmeden takır takır öldürürdüm. Ya Liz'in de en sevdiğim yanı arkadaşlar, silah bulamasanız da koyduğunuz yumurtalarla bir tane hemen direkt tak diye korumayı öldürüp kimseye eyvallah demeden canınızı, sağlığınızı ne bileyim veyahut da korumanın elinde ne varsa alabiliyorsunuz. Oğlum sana hayırdır ya, ne yapmaya çalışıyorsun? Yanarak öldü. Sen de gel yumurtama tıkla. Pat. Seni beklemem abi, direkt öldürdüm. Bak ne demiştik başta, ben o Jade'in yerinde olsam koşar koşar koşar. Zaten direkt iki adım yanında anasını satayım. Niye öldürmüyorsun efsanevi? Bak gitti ta buradan gitti bak şuradaydı Finn. Oyunun başlarında gitti, o öldürdü, o aldı efsanevi. Ya vallahi oyunculuk farklı bir şey bak. Adamı da şimdi öldürdü. Kafasına gerçekten yazık. Oğlum yani hafif moddasın. Hala ne diye şu kutulara dönüşüyorsunuz? Ben bunu gerçekten anlamadım. Ne oldu artist? Ne oldu, ne oldu? O kutu mu kurtaracak seni? Isır bakayım beni. Lan yanlış yere ısırdın oğlum ya. Nereye ısırıyorsun?
Hop tak. Aldı ama hiçbir işe yaramadı. Hem canını götürdüm hem de korumasını götürdüm. Sağlığını zaten götürdük dedik. Gel ısır abi. Hoppala. Ne oldu artist? Saldırı ekipmanları alsaydın. Bir de benim Finn nasıl oynanır videomdaki taktikleri bilseydin abi. Şu an tek atmıştın bana. Gerçekten bildiğin tek atmıştın bana ama izlemediğin için veyahut da bilmediğin için bu senin zaten tecrübesiz oyuncu olduğunu göstergesidir. Şöyle hemen son 4 kişi kalmış. Bu arada oyun yine bize oynamaya başladı arkadaşlar. Bak nasıl kasıyor görüyor musunuz? Neyse. Umarım ilerleyen zamanlarda bugsuz bir şekilde Zooba geri döner. Gerçekten oyuncular da olsun ben de olsun baya baya bıktık yani bu buglardan. Şuralara bakalım. Tamam, burası temiz abi. Yukarıda ben bir tane Nix görmüştüm. Bu Nix nereye gitti? Şu an kafam ona yoruyorum. Alt tarafta bir tane efsanevi öldürüp efsanevi mızrağı alan bir tane Finn var. Şu an elimdeki infolar bunlar. Bir de ben varım. Son iki kişi kim hiç bilmiyorum. Şuralarda bir kolaçan yapayım ya etrafı. Direkt anaçalıya mı girsem? Yok, anaçalıya girmeye gerek yok. Aha bak bir tane Jade var. Tamam, bu zaten tüydü abi. Nereye kaçacaksın ki oğlum sen? Su ayakkabısı da varmış. Al o zaman kardeşim. Hoy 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 hoy. Bir taşla iki kuş abi. Bildiğim bir taşla iki kuş. Baya baya güzel oldu bizim için. Hop. Tak şuraya koyuyorum. Tamam. Biri gelirse zaten yumurtalara da basar. Canını götürür. Can alayım derken tuzağa da yakalanır. Yine canını götürür ve ölür gider. Bu kadar basit olur. Oo abi iki tane Nix gerçekten sıkıntı. Şunlar birbirini yesin çünkü ortada engel var arkadaşlar. Engel benim için gerçekten sıkıntı. Şunlar birbirini yesin bakayım. Şu an ikisine de vurmuyorum. Yani direkt şuna vur gitsin abi. Bir tanesini öldürmem lazım acil. Bu sefer benim rolümü arkadaki oynuyor. Etliye sütlüye karışmadan abi. Ben şöyle ikisine de saldırayım da. Bak şimdi ikisi bana ittifak yapmazsa ben hiçbir şey bilmiyorum. Aa yapmadılar lan. Normalde yaparlardı biliyor musunuz? Vallahi normalde yaparlardı. İlk defa bir videoda bana ittifak yapılmıyor abi. Şu an gerçekten hayretler içerisindeyim. İkisi de ateşe mi ölecek gerçekten? Sen şöyle bir öl. Sen git onun sağlığını al.
Ağla ağla. Ağlamayan bebeğimizlik yok. Gel. Hop tak. Tamam, yumurtalarımıza basarak onu da öldürmüş bulunmaktayız ve 8 kill arkadaşlar. İkinci maç gerçekten muazzamdı. Öldürdüğümüz adamlar olsun. O başta Finn'in bizi yanlış şekilde ısırmasından dolayı öldürememesi olsun. Baya baya sağlam bir savaşlara girdik. Baya baya da güzel bir kill alıp ikinci maçımızda noktaladık. O zaman şimdi üçüncü ve son savaşımıza geçelim. Bakalım son savaşta bizi neler bekliyor. O zaman hep beraber bunu görmek üzere üçüncü savaşta görüşürüz. Evet, son maçımız da başlıyor. Şöyle bu sefer efsanevi ben bırakmayacağım abi. Ama ondan önce şu iglo'ya bir merhabalar desem iyi olacak. Abi içeride bir altın bomba olsaydı var ya, gerçekten tadından yenmezdi. Bruce geliyor. Bruce'u da diyecektim. Bruce'u da çıktı ağzımdan. Bruce'u da eritmem lazım şurada. Hop, direkt eridi abi. Vallahi billahi direkt eridi adam. Nereye kaçıyorsun oğlum? Ben şu an sana kafayı taktım kardeşim. Ben gerçekten şu an sana kafayı taktım. İstediğin yere kaç. Tamam, bitti. Şimdi seni kim kurtaracak elinden? Vallahi Allah'a yakar dua et. Bak ben sana söylüyorum. Şu kutuyu da kırayım. Ben sana söylüyorum. Alma oğlum şu kutuları, alma. Nereye kadar kaçacaksın? Ne oldu? Sabah kahven de bitti. Biraz oynayayım mı seninle? Sevimli ayıcık. Tamam, bunu da öldürdük abi. Ya arkadaşlar böyle birine kafamı takınca bakın efsanevi bile bıraktım. Direkt bu adamın peşine gittim. Belki efsanevi ölmüştür. Belki aile hayatıdır. Adamı takip etmekten üstteki yazıyı okuyamadım ama ya birine kafayı takınca direkt böyle kovalarım. Hiçbir şey umurumda olmaz. Yani şuradan bir canlı adam kaçsa, korumanın bile vurup öldüreceği adam kaçsa umurumda olmaz. O adamı kovalarım. Bruce'u da bu şekilde erittik abi. Karakter support, destek olarak oynamasına nazaran aynı zamanda çok sağlam bir tuzakçı ve ekstradan da iz sürücü abi. Yani düşmanların peşinden gidebilirsiniz. Hızınız iyi. Düşmanlar sizi kovalarsa şöyle arkanızda yumurtalarla tuzaklayıp çok rahat bir şekilde düşmanlardan kaçabilirsiniz. Birçok birçok özelliği var gerçekten bu karakterin. O yüzden son kez söylüyorum. %100 Lizzy nasıl oynanır videoma göz atmanızı şiddetle öneririm arkadaşlar. Tamam bak şurada direkt sudan karşıya geçen birini gördüm. Orada biri var. Orada gerçekten biri var. Yanlış görmedim. Ya karşıya geçti ya da buralarda pusuyor bir yerde. Evet bak dedim biri vardı. Jade gel dostum. Bak direkt tuzağıma yakalandı. O bak diyorum abi, çok sağlam bir tuzakçı karakter. Her şekilde tuzak koyup milletin canını alabiliyorsunuz. Şimdi bir Pepper var, bir Nix var, bir ben varım. Bir de kim var Allah bilir. Son oyuncuyu ben görmedim. Şuraya bir ışınlanalım. Hop. Geç karşıya abi. Burada mısın? Neredesin?
Alan da yani çok iyi bir yere daralmadı. Yüksek seviyeli yakın dövüş karakteri varsa sıkıntı olur. Oo. Gel bakalım Nix'cik. Nix'cik diyorum. Steve'cik. Hop tak. Bay adamın iki canını da erittik arkadaşlar. Gördünüz mü molotof bombasının önemini? Bakın şimdi. Tek. Tamam, bu da öldü ve altınlarımızı geç de olsa dizdik abi. Keşke şu altın mızrak yerine altın bombayı verseydi bana. Lan ben şunu nasıl vuramadım? Ay Allah beni ya. Şurada bir durayım. Gel gel yaklaş gel. Of, harika ucundan vurduk yalnız he. Vallahi billahi ucundan harika vurduk. Şimdi bakın. Şurayı kapatıyorum. Şuraya tuzaklıyorum. O zaten görecektir tuzağımı. Bana gelecekse onlara basması lazım diyecektim. Zaten kafasını kaldırdığı için o da çok bir şey fark ettirmedi açıkçası. Şuraya hala ben tuzaklıyım. O sağlığı aldın. Geri ver şimdi. Tamam, geri de aldık sağlığımızı. Ya oğlum bak bir dur. Vallahi seni paramparça ederim bak buradan çıkarsam. Aha, film ısırdı. Bak arkadaşlar şöyle bir şey var. Donna çok yanlış yaptı. Orada gerçekten Pepper az çok oynamayı biliyor ki doğru hareket yaptı. Bayrak çekti Donna ki beraber olalım, şu Liz'in içinden geçelim beraber, en kötü ikiye kalalım kafasıyla. Onda bayrak çekti. Hala bana vurmaya çalıştı. Ama Donna da dedi ki kardeşim ben seninle bayraklaşmak, ittifak yapmak istemiyorum. Karşıda 15 seviye oynamayı bilen bir Lizzy var. Ben seni öldürüp 3. olmaktansa 2. olmayı yenerim dedi. Bu şekilde bir strateji uyumsuzluğuna girdiler. En karlı Donna çıktı. Donna bana saldırsa bile ben kafayı Pepper'a taktığım için Pepper'ı ilk önce öldürdüm. Yani bu şekilde de birbirine düşürdük rakipleri diyebiliriz. Güzel bir şekilde 3. ve son maçımızda noktaladık gençler. Şuralara bakalım. Ödüller müdüller var mı? Aa, varmış ama şu görev ödülünü bir toplayayım. Şunu da açalım. Evet gençler, 267K düz hesap 268K paramız var. Şunu da kuyruğa ekleyeyim. Profili son kez gösteriyorum. Profilim bu şekilde. Lig daha yeni sıfırlandı. Şu an 200 bin var. 200 binin 14'ten bir karakter her türlü 15 atabilirim. Şöyle 14'leri de göstereyim. Duke, Bruce, Fuzi, Earl böyle gidiyor. Zaten çok da kalmamış. 6-7 tane 14'ümüz var. İsterseniz de 400K direkt biriktirip şu 15'lerden direkt bir 16 çıkarabiliriz. Tamamen burada yorum, takdir size ait. Bu videonun altına hangi karakteri yükseltmemi istediğinizi leveliyle beraber yazın. İşte atıyorum Lizzy'yi 16 yap abi veyahut da ne bileyim Duke'ü 15 yap falan gibisinden yorumlarda da hangi karakteri yükseltmemi istediğinizi belirtebilirsiniz. Biz de yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Bu videomuz da bu kadardı. Daha fazla bu tarz videoların devamının gelmesini ve beni desteklemek için videomuzu beğenip kanalımıza abone ve son olarak zil bildirimlerini açabilirsiniz ve şu an ekranın köşene çıkan videoları tıklayarak da Zooba'da attığım videoları izleyebilir ve bu konseptin devamını sol alttaki oynatma listesinden ulaşabilir. Onu da izleyebilir. Gerçekten hayretler içerisine düşebilirsiniz. Öyle sağlam hasar ve can ben kolay kolay görmedim. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, esenle kalın. Bay bay.